Demir bilyeyi kafesten çıkarabilir misin? İlk bakışta tamamen imkansız görünen bu bulmacanın aslında gayet tatmin edici bir cevabı var. Ve bunu biliyor olmak sinirinizi daha da bozabilir. Çünkü bulmacayı elinize aldığınızda bunun kesinlikle bir çözümünün olmadığını düşüneceksiniz. Demir bilyeyi kafesten çıkarmak için farklı farklı yöntemler deneyebilirsiniz ancak tek bir çözüm yolu var. Ben bir yandan bulmacayı çözerken aklıma bulmacayla uyumlu bir hikaye geldi. Truvalılar yıllardır kuşatma altındaydı. Yunan ordusunun kaleye girmesi imkansız görünüyordu çünkü Truva'nın surları aşılmazdı. Yunanlar tüm güçlerini denemiş ama her seferinde başarısız olmuşlardı. Onların amacı surları yıkıp içeri girmekti. Ancak bu yöntem işe yaramamıştı. Sonra akıllı komutan Odysseus bambaşka bir şey denedi. Zorla girmek yerine bir hediye bıraktı. Dev bir ahşap at. Truvalılar yıllarca süren kuşatmanın sonunda bu hediyeyi kapılarından içeri aldılar. Aslında o at savaşçı askerlerle doluydu ve o gece Truva'nın düşüşüne neden oldu. Truvalılar düşmanı surların dışında aramışlardı. Ama asıl tehlike kendi elleriyle içeriye aldıkları şeydi. Bu hikaye kafesteki demir topa bakış açımı değiştirdi. Belki de topu zorla kafesten çıkarmaya çalışmak, surları yıkmaya çalışan Yunanlar gibiydi. Belki de bu bulmacanın çözümü güç kullanmakta değil, zekice bir hiledeydi. Kafesi elime aldım ve sallamayı, zorlamayı bıraktım. Kafesi incelediğimde iki parmaklığın arası diğerlerine göre biraz daha genişti. Ve işte cevabı burada gizliydi. Demir bilyeyi oraya doğru getirdim ve çevirerek çıkarmayı başardım. Bu bulmacayı ve hikayeyi beğendin mi?